Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru köküne dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Bu tarz sorularda olumsuz soru kökü veya olumlu soru kökü parçamızın cevabını etkiler. Parçamızı okuyoruz. Türk dilinin büyük ustası Yunus Emre'nin şiirlerinde ölüm teması farklı, zarif ve çarpıcı ifadelerle örtülü bir şekilde işlenmiştir. E şıkkına bakıyoruz. Ölümün dillendirilmesinin örtülü bir şekilde yapıldığını. Dolayısıyla bakın E şıkkındaki ifadeyi karşılıyor. Soğuk ve benimsenmesi zor olan ölüm, Yunus'un diliyle belki de en güzel ifade biçimlerine kavuşmuştur. Yani ürkütücü olan ölüm güzel sözlerle sevdirilmiştir. Öyle ki ecel şerbetiyle tatlandırılan ve sevgili olan Allah'a kavuşmak için bir aracı niteliğindeki ölüm ifadesinde sevgili olan ölümün sevgiliye kavuşmak için bir yol olduğunu çıkarabiliriz. Ona göre hiç de korkulacak bir olgu değildir. Şiirlerinin ölüm gerçeğinin bilinciyle öğren Yunus, kullandığı güzel ve ilgi çekici ifadelerle ölümü adeta sevdirir. Yani ölüm hakkındaki düşünceleri de anlatılmıştır. Buradaki bilgilerden hareketle C şıkkındaki ifade Yunus Emre'nin aslında ölümden çekinmediği gerçeği de dikkate alınırsa parçadan ulaşamayacağımız ifadedir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır.